Evet sevgili izleyiciler, sevgili yarışseverler, bin dokuz yüz doksan altı yılı yetmişinci Gazi Koşusu'na katılacak olan üç yaşlı İngiliz tayları izliyorsunuz. Çim piste çıkıyorlar. Sayın Özdemir Atman'ın bir numaralı Bold Pilot isimli tayı jokey Halis Karataş'la, Sayın Ayşe Çizmeci'nin iki numaralı Bruce Lee isimli tayı jokey Selim Kaya'yla, Sayın Adem Erdöley'in üç numaralı Bull Market isimli tayı jokey Ziya Mutlu'yla, Sayın Zahit Demirkan'ın dört numaralı Cahil isimli tayı jokey Tınay Adışen'le, Sayın Fethi Ata'nın beş numaralı Dinamit isimli tayı jokey Saadettin Boyraz'la, Sayın Hasan Başer'in altı numaralı Gentleman isimli tayı jokey Kadir Altınöz'le, Sayın Tarık Aydın'ın yedi numaralı Golden Mane isimli tayı jokey Olivier Poirier ile, Sayın Sedat Özcan'ın sekiz numaralı Gardi isimli tayı jokey Dede Mutlu'yla, Sayın Hasan Ekinci'nin dokuz numaralı Keyif isimli tayı jokey Ertuğrul Cankılıç'la, Sayın Sedat Özcan'ın on numaralı Kırboy isimli tayı jokey Gökhan Gül'le, Sayın Özdemir Atman'ın on bir numaralı Nedim isimli tayı jokey Mümin Çılgın'la, Sayın Sadık Eliyeşil'in on iki numaralı Nur Sultan isimli tayı jokey Mehmet Altınbaş'la, yine Sadık Eliyeşil'in on üç numaralı Ramadan isimli tayı jokey Ahmet Atçı'yla, Sayın Necdet Nari'nin on dört numaralı Tendersan isimli tayı jokey Akın Özdeniz'le, Sayın Samsa Kara Mehmet'in on beş numaralı Black Pearl isimli tayı jokey Willie Carson'la, Sayın Julietta Çukurel'in on altı numaralı Damista isimli tayı jokey Süleyman Aktı'yla ve Sayın Adnan Yücetürk'ün on yedi numaralı Princess Sera isimli tayı jokey Şinasi Gökçe ile yetmişinci Gazi Koşusu'na katılıyorlar. on yedinci ve son tay olarak on bir numaralı Nedim de starttaki yerini alıyor. Taylar start hakem emrine girdiler. Start verildi ve yetmişinci Gazi Koşusu başladı. Evet sevgili izleyiciler, orta kulvardan sekiz on numaralı Kırboy koşunun liderliğini alıyor. En dış kulvardan on bir numaralı Nedim gelip on numaralı Kırboy'la baş başa oluyor. üç boy kadar gerilerinde sekiz numaralı Gardi, en iç kulvarda beş numaralı Dinamit, bir buçuk boy kadar geride on beş numaralı Black Pearl, hemen içinde on altı numaralı Damista, bunların sağlarında bir numaralı Bold Pilot, hemen içinde dört numaralı Cahil'i görüyorum. on numaralı Kırboy kaçıyor.
Bir buçuk boy kadar gerisinden bin sekiz yüz startı geçirirken on bir numaralı Nedim onu kovalıyor. İki boy kadar gerisinde sekiz numaralı Gardi sağrısında beş numaralı Dinamit. Üç boy kadar geride on beş numaralı Black Pearl. Bunun da bir buçuk boy kadar gerisine bir numaralı Bold Pilot geliyor. Hemen yanında şimdi on beş on altı numaralı Damista'yı görüyorum. sekiz numaralı on numaralı Kırboy kaçıyor. iki boy kadar gerisinden on bir numaralı Nedim onu kovalıyor. Sağrısına şimdi beş numaralı Dinamit, hemen dışından sekiz numaralı Gardi birlikte geliyorlar. Farklar azalıyor. Dış kulvardan on bir numaralı Nedim gelip önde kaçan on numaralı Kırboy'u yakalıyor ve ondan koşunun liderliğini on bir numaralı Nedim alıyor. Bir boyda fark yapıyor. Şimdi farkı bir buçuk boya kadar çıkartıp bin startını on bir numaralı Nedim önde geçerken ikinciler dış kulvardan sekiz numaralı Gardi sarkıyor ve son sekiz yüze doğru geliniyor. on bir numaralı Nedim koşunun lideri sağrısında son sekiz yüz geçilirken sekiz numaralı Gardi bir buçuk boy kadar geride, beş numaralı Dinamit'i, bunun da sağrısına bir numaralı Bold Pilot'ın geldiğini görüyorum. Son altı yüze doğru gelinirken şimdi iç kulvardan Nedim liderliğini korumaya çalışıyor. Hemen dışından sekiz numaralı Gardi atak yapıyor. Gerideki atlar da ön gruba doğru yaklaşıyorlar. En iç kulvarda Nedim koşunun liderliğini yapmaya çalışıyor ama şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelinirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. İkincilik için orta kulvardan Damistan'ın en iç kulvardan on üç numaralı Ramadan'ın ikincilik mücadelesi yaptığını görüyorum. Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor. on altı numaralı Damista mı yoksa on üç numaralı Ramadan mı ikinci oldu? Buna varış hakemleri karar verecekler. on iki numaralı Nur Sultan da koşuyu dördüncü olarak tamamlıyorlar.
Sayın Oğuz Özbilgin kupayı Bold Pilot'ın sahibi Sayın Özdemir Atman'a şu anda vermek üzere ve Özdemir Atman ki
Bütün atçıların rüyası olan bu Gazi Koşusu'nu ve bu anlamlı kazandığımız bahtiyarız. Çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun efendim. Tebrikler.
şu anda görüntüde ve kupa ilk olarak Gazi Koşusu'nu kazanan Halis Karataş'ın ellerinde şu anda yükseldi. Tribünlerin önünde, şeref tribününde seyircilere kupayı